Hello.
How can I go to Taksim? Neden size gelir aklıma? Ustam tepesine çıkarır diye. Çok Kör olma ihtimali.
İyi, bize sıktılar. Bize geldi sanki.
Kesin şey bizim şu doğduğumuz yukarıdan doğdu da bizi görür.
Hmm. Ha gördüm.
Yukarıdan değil.
Daha oradalar. Vurdum ben bir tane. <clears throat> Taşların arasındalar. Aha bak çıktı. Onu da vurdum biraz. Burada.
Doğru yere bakarım.
Bu, bu taraftan da sıkıştıracaklar gibi. Aynen mükemmel.
Aa!
Ah!
What the fuck? What the fuck?
Hiçbir fikrim yok neye öldük. Let's go. <clears throat> Le pa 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 öldük. Neredeyiz? Az önce adamların baş bizi vurduğu yerde.
Aynen. Bir şey çıkardı karşıdan yanlış görmediysem. Yok ağaç yaprağı. Ben de bak. Aldım şeyi.
Yayını açalı yirmi bir dakika oldu daha şimdi oynayabiliyoruz. Yani ölmezsek gene.
Bana o siyah şeyden lazım ve telefon lazım. Lazım.
Tamam. Bulursam. Ayak sesi.
Ki ben de bol taksitlerim o göre. İçeride. Öldü mü?
Yok. Öldü.
Şey kapıyı açtı sen misin?
Ben ben.
Bu arada burada takım arkadaşını da vurabilirim. Ben Umut'u birkaç defa vurdum.
Aynen hiç affetmez. Hiç affetmez ama.
Vursana be.
Ha, hey değer, fucker dedi bana.
Ölmedi be pe.
Oyuncu
What the fuck is going on?
Oyuncular var burada ama göremiyorum. Hey değer fucker dedi de.
Ha. Beynim yandı amına koyayım lan gerizekalı skevleri yüzünden.
Gördüm oyuncuları herhalde de göremiyorum. Ben de çok mu oldum anlamadım.
Aşkım.
Evet.
Bak ne buldum. Aa o değil.
Dur da benim burası adam dolu.
Ölme be aşkım ha.
Oyuncu var. Gördüm. Bunlar scav'di saymadı. Nereye gitti oyuncular ya?
Hiçbir fikrim yok.
Scav'leri vurdum normalde kan. Bir yere bakarım. Görmem kaçtılar herhalde ben scav'leri vurunca. Ya da scav'ler öldüler.
Olabilir hayatım. Possible.
Bu şeyin ortası geçmesi isterim.
Önce.
Vurmaya çabalarım. Eve girdi. Yok be, Grenade'i unuttum ölünce.
Lan işte şey çıkmadı ki zaten.
Öldü mü acaba?
Hiçbir şey. Bence aşağıda bir yerde bekler. Ne?
Buldum kendimi.
Vurdun.
Ama ölmedi. Geçti kenara gelip
Ne yapayım? Geliyorum ben ona.
Grenade at gelirken.
Tamam.
Geldiğinde şöyle. Hemen bu evin önüne geçti. Kanı burada zaten. Bir onarıldı kendini ya içeri girdi ya da şey.
Geldim.
Göründü burada hemen evin kenarında.
Dur dur daha şimdi geldim. Solunda evin. Ha gördüm.
Aynen. Buralara bir yere at. Evin içine de girmiş olabilir de gene grenade sesinden.
Hadi vur.
Öldü mü? Ağaç geldi önüme. Şerefsiz ya. Öldü.
Öldü.
Bence o gel.
Diyorsun.
Hadi ben bakalım başka bir şeyler var mı? Teçhizatlı gel. Geldi. Bakıyorum.
Çok önce.
Teçhizatlı gel.
Şey mi?
Hı hı.
Ha.
Teçhizatlı gel.
sekiz yüz altmış iki.
Buralarda.
Ya.
Son bir kaldı senin daha.
Galiba bir ya da ikidir. İki garanti de hiç vuramadığım için ölmedim. Bak bu Scav öldü. Aynen. Şey sıkın.
Gel var. Gel kolumdan vur amına koyayım. Gel kolumdan o kadar tam öldün orospu çocuğu zaten.
Yolda da hiçbir şey yok.
Kırdı bana kolumu amına koyayım. Bok var.
Bir oyuncu gördüm. Onun da Scav ölmüş. O saatki Scav'leri öldürdüm ya.
Hmm.
Bir tane daha şu taşın kenarında. O da Scav'di. Yüzde yüz. Aynen Scav.
Gel.
O zaman halen daha iki var hayatım benim. İki tane vurmam lazım.
Sen mi koç?
Hı hı. Gidiyorum o dağın oraya bakayım.
Hmm.
Burada senin vurduğun galiba.
Üç tane vurdum ben orada.
Nats varsa alırız.
Uf. Ne şehitlik çıktı be.
Buldun mu güzel loot?
Hiçbir şey çıkmadı ki.
Ben çünkü abla vuracağım diye lootlanmıyorum. Gittim dağın şeyine bakayım şu an.
Vallahi iki sandık kasada bomboş çıktı şaka gibi.
Ha bu kim? Asker.
Gel. Kesin gene bu evde vardır ha. Kesin.
Buralara baktım zaten.
Bak aşağı orada.
Ne var? Öleceksin, öleceksin. Vücuduna sıkan diye öldüremem kendini. Kafalar nasıl?
Görün bir gelin. Bu yakındır diye hiç şakasına bak.
Geliyorum yanına. Benim arkamdaki korkma.
Tamam, tamam. Kaçtı o skev? Yo, öldürmüşüm o skev'i.
Kanamadan öldü büyük ihtimal.
Bu evde var mıdır acaba?
Hanımız.
Fuck, stop rushing me. Stop ru- I'm already too fucking tired.
Yok. Ne?
Kalacağız.
İyi. Evet ses var.
Sağda var.
Nerede lan bu?
Tavuklardan bulursam alırım şu kırmızı siyah. Şey kırmızı, yeşil, mavi.
Tamam abi. Kırmızı, yeşil, maviler isten değil.
Hı, bakın başka yok mu? Şansıma bir oyuncu çıkmadı yani.
<clears throat>
Kilitler
Ben gelirim. Yok bakmadım.
Buralarda bir şey var sanki. Ayak seslerini uzaktan da böyle.
Benim gelen şu an.
Bilmiyorum. İki değil.
Güzel.
Evet.
Evet buldum.
Alırım. Çata bakar mı?
Çata bakarım. Boyun kurudu. Terste kaldı biraz bir şey ama. Arada bir bakarım. Kasımdan sassa da
Hasan kim?
Kasım'dan
Ha.
attım sana, buraya bak.
Tamam hayatım, hadi. Hangi rengini buldun?
Kırmızı. Evet. İyi miydi o?
Kırmızı mı girdin? Kırmızı var.
Diyor. <laughs> Geldim diyor. Tavayı bulamadım iki saattir.
Diye korkuyorum.
Hoş geldin. Ben bu karşıdaki yere geçtim. Bak.
O çıkışa yakın olan. Yok aşağı indiğini.
Aynen. Lootlayalım burayı. Çıkalım yani. Bir şey kalmamıştır artık.
Ben benim.
Lighthouse sistemine.
Evet.
Tamam, dönerek olsun.
Bu uzaktan Şeyden ötürü.
Bolt action'dan mı vurman lazım?
Yok oltaşında
E tamam, niye eziyet çeken ki kendine? Al güzel bir silah.
Değilim hayatım. Armorlar taşı gözünü uzaktan vurmak için.
Tamam anladım hayatım da yani gene iyi bir silah al yanına. Armorunu gene uzaktan vurun.
Diğer silahım öldü diye gitti. Çok usandım yine yapayım. Onarılmışsa bu vardı elimde.
Tamam anladım, o zaman sen bilin hayatım. Ne diyeyim?
Bakarım şimdi başka bir silahım varsa öyle onarılmış. İki saat istemem yayındayız diye oyalayayım.
Tamam yani evet. Bu yolda <laughs> Kasım'dan çok güzel bir soru geldi. Aşçılık okumak zor mu? Bence değil.
Değil ya.
Değil yani bence.
Ben okumadım ama
Ya, zor olan kısımları var yani muhasebesi bir tık zor gelebilir. Onun dışında ne bileyim bence gayet eğlenceli yani pazarlama görün, işletme dersi görün. Yani sadece aşçılık değil yani sadece yemek yapmam. Bir yere nasıl işleteceğini öğrenin, bir ürünü nasıl pazarlayacağını öğrenebilin. Yani mezun olduktan sonra illa aşçı olmana gerek yok yani gidip bir otelde e, alım satım şef şeyi olabilir, müdürü olabilir. Otel müdürlüğüne kadar çıkabilirsin yani gastronomi okuyup. Yani tek bir yere bağlı değilsin gastronomide. Aşçılık okursan ayrı. Benim demek istediğim gastronomi bu arada. Aşçılıkta sadece aşçılık var.
bu ayak sesi senin de.
Büyük ihtimal benimdir.
Evet evet şans.
Gülperen'in sesi gelmez mi? Tek bir mikrofon kullanırız.
Yani şu an nasıl? Biraz daha ses tonumu yükselttim.
Mikrofon sonuna kadar açık yani. Gelmesi lazım. Çok yan yana otururuk diye tek mikrofon kullanır ki yansıma yapmasın.
Ben çıkıyorum ya.
Geliyorum arkandan.
Okey. Ölmedik bu defa.
Şey, iki P M C kaldı vurman gereken.
Evet, bakacağım gene göreve. İkidir ama ikiden fazla değil. Ya iki ya bir.
Tamam.
İkidir diye hatırladım.
Tamam. Bir saniye mikrofon ayarlarını değişeyim.